Elvan selam. Biz umuda, umudun kişisel anlam arayışına e, nasıl ilgi duyduk?
Selam.
E, nasıl, nereden çıktı bu konu? Aslında seninle sohbetlerimizden. E, biz çünkü senin de çok farklı bir kariyer e, hikayen var. Benim de aslında kendi içimde epey e, değişiklikler içeren, özellikle son e, yıllarda e, hayatımla ilgili değişiklikleri içeren dinamik bir e, denge de, demiştin bir sohbetimizde. E, oradan çıktık yola. Sen neler söylersin? Biz umuda dair ne konuşacağız, ne konuş, konuşmak istedik?
Ee, umudun e, pasif bir bekleyiş değil, bir duygu değil, bir beceri olduğunu aslında e, savunmak istedik e, ve savunuyoruz ve öyle hissediyoruz, öyle görüyoruz diye düşünüyorum. E, sanırım bunun böyle olma sebebi de zaten e, hayatın içinde e, umutsuzluğun umut kadar, hayal kırıklıklarının başarı kadar, e, şanslı dönemlerin e, daha şanssız dönemler kadar olası olması, ihtimal dahilinde olması. Dolayısıyla bu umutlu olma konusunda bize e, aktif olma sorumluluğunu yüklüyor.
Benim çok benzer düşünüyorum. Aslında yıllardır kendimi gelişime e, adamış, hani bu konuda çalışan bir insan olarak da en başta aslında en temel argüman kendine, yapabileceklerine, hata yapma hakkına, potansiyeline, kapasitene e, dair umudu taşımak ve bu konuda e, kendine güvenmek ve cesaretle durmak ve o kırılganlık anlarında aslında e, onu da hayatın bir parçası olur. Tekrar yeniden deneme cesareti e, bulabilmeyi aslında ben de kendi içimde umutlu olmakla ilgili tanımlamıştım. Ve bu bütün bu yaptığımız aslında hani insan kaynaklarına dair, gelişime dair bütün konularda çok temel bir varsayım olarak olması gerekiyor. Yoksa hani o e, dinamik olmayan hayat muhtemelen çok e, sıkıcı ve üzücü olurdu diye düşünüyorum.
Evet, yani aynı zamanda şöyle bir şey de var Saynur, artık e, hayat gerçekten lineer değil, doğrusal değil, çok döngüsel.
Umarım.
E, değişim, arayış, geçiş dönemleri, e, yani ömürler de uzadıkça e, çok sık önümüze gelecek ve hayatımıza gelecek.
Kesinlikle.
Bu bazen koşullardan dolayı, bazen de bizim kendi içimizde yaşadığımız dönüşümlerden dolayı e, farklı yollara girmek isteyeceğiz. E, dolayısıyla hani halının altımızdan e, kayabileceği, çekilebileceği veya bizim kendimizi bile isteye bir e, sürece sokacağımız çok fazla zaman olacak önümüzde. Dolayısıyla belki de bu dönemleri, değişimi, arayışı, geçiş dönemlerini bir akışkan bir keşif süreci olarak e, çerçevelemek, umuda doğru bir yolculuk olarak çerçevelemek e, hepimize çok daha iyi gelecek diye düşünüyorum.
Nefis bir özet yaptın. Üstüne söyleyeceğim hiçbir şey yok. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür